Merhaba, ben diş hekimi Tolga Karakuş. Bugün sizlere protez çeşitlerinden biraz bahsedeceğim. Diş kaybı yaşayan kişiler için farklı türde protez çeşitlerimiz mevcuttur. Bunlardan birincisi sabit protezler. Sabit protezler vener yani kuron protez ve köprü protez olarak kendi içinde ikiye ayrılmaktadır. Vener kuron protezimiz tek diş üzerine yapılan kaplamalardır. Vener kuronu tek diş eksikliğinde genellikle Hollywood smile'larda kullanmaktayken köprü protezlerini biraz daha çoklu diş eksiklerinde kullanmaktayız. İkinci olarak hareketli protezler yani takılıp çıkarılabilen protezler olarak ikiye ayrılmaktadır. Bunlar da yine total protez ve parsiyel protez olarak adlandırılır. Total protezlerde ise hastamız tüm dişlerini kaybetmiştir. Takılıp çıkarılabilen, tabiri caizse damak dediğimiz protez yapılmaktadır. Parsiyel protezde ise hastamız yine dişlerinin büyük bir kısmını kaybetmiştir. Ama ağzımızda 3 veya 4 adet diş varsa buna parsiyel yani kancalı protez dediğimiz protez türünü yapmaktayız. Kancalı protezin total proteze göre avantajı çiğneme yaptığımız zaman veya konuştuğumuz zaman protez yerinden oynamıyor. O yüzden biz genellikle parsiyel protez ağza diş varsa tercih etmeye çalışıyoruz. Üçüncü olarak ise implant destekli protezler. İmplant destekli protezler hasta için de hekim için de en uygun olan protezlerdir. Çünkü titanyum üzerine herhangi bir diş yapabilmekteyiz. Bunun en büyük avantajı ise diğer saydığım dişlere göre daha dayanıklı olması ve hastalarımızın kendi dişiyle yemek yediğinde verdiği kuvveti implant destekli kuvvetlere de verebilmektedir. Protez türlerini seçerken hastamızın yaşı, bizden beklentisi, kemik durumu ve sosyoekonomik durumuna göre beraber planlayıp uygulamaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.